Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmalı AYT denememiz ile coğrafyanın soru çözümüne başlıyoruz. Coğrafyanın ilk sorusu sosyal bilimlerin 35. sorusunda. Karşımıza bize meteorolojik kökenli bir ekstrem doğa olayı örneklerinden istemiş. Ekstrem doğa olayı demek alışılagelmişin dışında olan doğa olaylarına verilen, aşırı doğa olaylarına verdiğimiz bir isimdi ve kendi içerisinde üçe ayırmıştık. Meteorolojik kökenli olanlar, yani havayla oluşanlar, jeolojik kökenli olanlar, yani yer kaynaklı oluşanlar, bir de astrolojik kökenli olanlar ki bunlar da meteor düşmeleriydi. Şimdi meteorolojik kökenli bir ekstrem doğa olayı arıyorum soruda ve meteorolojik kökenli dediğinde aklıma aşırı yağış, sel, taşkın, fırtına, kuraklık, yine aşırı soğuklar, aşırı sıcaklıklar gelecek aklımıza. Soruya bakalım. Birinci şıkta 2017 yılında Yunanistan'ın batı bölgesinde aşırı yağışlar, sel afeti demiş. Demek ki bu bir meteorolojik kökenli ekstrem doğa olayı. Biri aldım. Biri olmayanları eliyorum. D, E ve C şıklarım elendi. 2012 yılında Orta ve Doğu Avrupa'da yaşanan aşırı soğuk, anahtar kelimeyi buldum. Kar yağışı uzun sürmüş, yaklaşık bir ay devam etmesi diyor. Demek ki bu da meteorolojik kökenli bir ekstrem doğa olayı. 2'yi de aldım. Cevabı buldum. A şıkkı olacak cevabımız ama diğer şıklarımıza da bir bakalım. Yine 2013 yılında Rusya'ya bir göktaşı düşmüş diyor. Yani astrolojik kökenli bir doğa olayı. Eledim. Yine Haiti'de meydana gelen 7 büyüklüğünde deprem jeoloji ve jeomorfolojik kökenli bir ekstrem doğa olayı olarak sayılır. Cevabımız 35. sorunun cevabı A şıkkı olacak. Devam ediyoruz 36. soruyla. Şehirleri fonksiyonlarına göre ayırmıştık. Şehirler fonksiyonlarına göre ayrıldığında birçok örneği vardı. Dini şehir, idari şehir, tarım şehri, turizm şehri, liman şehirleri de bunlardan biriydi. Bize hangisi liman şehirlerine örnek verilemez diyor. Rotterdam, Hollanda'da kıyıda yer alan bir şehir, liman özelliği de gelişmiş bir şehirdir. Liman özelliği olan bir şehir, eledim. Kalküta, Hindistan'da yine liman özelliği gelişmiş bir şehirdir. Yine kıyıda yer alır, eledim. Marsilya, Fransa'da yine liman özelliği gelişmiştir. Kıyıda yer alır zaten. Şangay, Çin'de zaten Çin'in sanayisinin de çok geliştiği, liman özelliğinin de geliştiği bir bölge, eledim. Moskova ise Rusya'nın orta kısmında, yani denizle hiçbir şekilde bağlantısı olmayan bir şehirdir. Moskova'yı idari şehire örnek verebiliriz başkent olduğu için. Cevabımız C şıkkı olacak 36. soruda. 37. soruya baktığımda bana Türkiye haritasında 3 bölge vermiş. Bu bölgelerde hangi tarım ürünleri yetiştirilir diyor. Birinci bölge vertisol toprakların yaygın olduğu Trakya bölgesi. Vertisol topraklarda en iyi yetişen tarım ürünü ayçiçeğidir arkadaşlar. Yani bir ayçiçeği olacak. Cevabı zaten bir şıktan buldum. Ama diğerlerine de bakalım.
İkinci bölge Doğu Karadeniz, Rize çevresi. Burada mikroklima özelliği olduğu için burada yetişen bir bitkimiz vardı. Daha doğrusu tarım ürünümüz vardı. Bu da çay demiştik. İkincimiz çay olacak. Üç de Şanlıurfa. Özellikle GAP projesiyle beraber bu bölgede sulu tarım yapıldığı için bu bölgede yetiştirilen tarım ürünü çeşitliliği çok fazlalaşmıştı. Ama bu bölge için en çok elde edilen, yani en çok yetiştirilen ürün olarak pamuğu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olacak. 38. Sorudan devam ediyoruz. Turizm türlerinden hangisinin gelişmesinin nedenlerine yer verilmiştir diyor soruda. Şimdi soruyu okuduğumuzda hemen şöyle şurada işte soğuk sulara, yazın sıcak günlerinde bile ferahlatıcı serinliği, eşsiz doğal güzellikleri dediğimizde hemen aklınıza kıyı turizmi gelebilir. Ama burada anahtar kelime olarak bana yüksek kapasiteli konaklama olanakları ve toplantı ile organizasyon potansiyeline sahip diyor. Yani Türkiye'de çok güzel siyasi kongreler, iş kongreleri yapılabilir diyor. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Zaten inançla ilgili bir şeyden bahsetmemiş, mağaradan bahsetmemiş, Antalya'dan ya da karstik bölgelerden bahsetmemiş, kayaktan vesaire bahsetmemiş. Bunu da eledim. Yat turizmine atlamayın hemen sıcak günlerden, soğuk sulardan bahsediyor diye. Anahtar kelimemiz toplantı ve organizasyon olacak. Cevabımız E şıkkı 38. sorudan. 39. soruyla devam ediyoruz. Şimdi dünyada kurulan ilk medeniyetler genellikle akarsuların bulunduğu yerlerde kuruluyordu. Özellikle eski dünya karaları dediğimiz şu bölgede. Çin medeniyeti, Hint medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti ve Mısır medeniyeti. Bunlar su kaynaklarının bulunduğu yerlere kurulmuştu. Aztek, Maya ve İnka medeniyetlerimiz ise daha çok yüksek kesimlere, savaşçı özellikleri olduğu için yüksek kesimlere kurulmuş medeniyetlerdi. Hangisine ait bir bilgi verilmemiştir diyor. Şimdi bakalım, Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları. Hiçbir şey bilmiyorsak Ant Dağları'nı biliyoruz, oradan çıkartacağız. Ant Dağları Güney Amerika'da yer alıyordu. Burada kurulan da İnka medeniyetiydi. Ve aynı zamanda taş işçiliğinde gelişmişler, işte tarım ürünü olarak patates yetiştirmişler vesaire. İnka'yı eledim. İlk şıkkımız, daha doğrusu bu maddemiz İnka medeniyeti olacak. Yine Nil çevresinde kurulmuş bir medeniyet. Nil Nehri dünyanın en uzun nehri, düzensiz rejimli bir akarsu olmasına rağmen ünlü tarihçi, aynı zamanda coğrafyacı olan Herodot ne diyor? Mısır Nil'in armağanıdır diyor. Yani burada Nil Nehri olmasaydı çölün ortasında kurulabilecek bir medeniyet, bir yerleşim olmazdı. Nil Nehri demek Mısır medeniyeti demek. Eledim. Gökırmak ve Sarıırmak nehirlerinin bulunduğu alanda kurulan ise, yani Huangpu ve Yangtze nehirlerinin bulunduğu yer Çin olacak arkadaşlar. Çin medeniyetimiz kağıt, barut ve pusulanın keşfedildiği bölge. Bunu da eledim. Son olarak da Indus ve Ganj. Yine düzensiz rejimli iki akarsu, Muson iklim bölgesinde akış gerçekleştiren iki akarsuyumuz. Aynı zamanda dünyanın en pis nehirlerinden ve kutsal nehir olan bir nehirdi Ganj nehrimiz.
Ve bunlar aklımıza geldiğinde, yani daha doğrusu Indus ve Ganj dediğinde aklımıza gelecek ilk yer Hindistan olacak. Eledim. Maya medeniyeti ile ilgili hiçbir bilgiden bahsedilmemiş arkadaşlar. Mayaların kendine özel bir takvimi var. Yine Orta Amerika'da kurulmuş bir medeniyet diyebilirsiniz. Evet, son soruya baktığımızda sera etkisi yapan gazlardan ve bu gazların küresel iklim değişikliği meydana getirdiğinden bahsetmiş. Karbondioksit, karbon monoksit, azot dioksit gibi gazları söylüyor yani. Küresel iklim değişikliğinin neden olduğu olaylar arasında gösterilemez demiş. Şimdi bak, küresel iklim değişikliğine neden olan olay demiyor. Küresel iklim değişikliği sonucunda meydana gelen bir olay arasında gösterilemez diyor. Soruyu doğru okuyalım. Küresel iklim değişikliğinden dolayı sıcaklık arttıkça buzullarımız erir. Yine sıcaklığın artmasıyla doğal nedenlerden dolayı orman yangınları oluşabilir. Tarım üretimi azalır. Çünkü su sıkıntısı yaşanır ve su rezervlerimiz azalır. Ancak volkanik faaliyetler küresel iklim değişikliğinden dolayı oluşmaz. Sadece volkanik faaliyetler fazlaysa küresel iklim değişikliği olabilir. Çünkü zararlı gazlar, yine yer altından gelen patlamayla ortaya çıkan zararlı gazlar havaya karışabilir. O yüzden son sorumuz, 40. sorumuzda B şıkkımız olacaktı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.